Yeter ya. Çekme lan, çekme ya. Çekme, sinir hastası oldum. Ben resim çektirmeyi sevmem ya.
Bu resimdeki gerizekalı. <laughs>
Kayıt mı yapıyor Allah'ın
Sen de biraz zekası gerizekalı olursun sen.
<laughs> Yaptın espri. Hadi bu Akın'ın esprisi. Şş, aramızda. Sana sattım bu espriyi. Çek çek. Şey çek. Hürrem Sultan'ı çek. O değil lan.
Aslında.
Ayıp ya. Ya ben böyle ya. Bir, bir bayan gördüm benden nefret etmesini sağlama. Benden nefret etmeden rahat edemiyorum yani gerçekten.
Zorun ne ki biraz?
Ne bileyim abi, zorum var ya. Bayanlar beni hep böyle acı çektirdiler bugüne kadar ya.
Zor var zor.
<laughs> Bu da, bu da tam manken gibi ha.
Doğrusunu yapmışlar.
Hep böyle böyle yan, hep yan veriyor.
Hemen, hemen poz veriyor.
Hep yan veriyor.
Hemen,
Boyun boyun yan veriyor.
Sanki böyle böyle
hemen poz.
Dayanamıyorum, ne yapayım?
fabrika kızı var ya böyle içinde sürekli bir umut, ünlü olacak, şey olacak falan.
Çekme.
Çekin böyle.
Ya.
Şş, şöyle.
<laughs>
Ya. Akın sen de kendine iyi çektin yani.
He, iyi çek ya çek.
Şöyle yayılsak mı uzansak mı?
Bence yürüyelim de eritelim.